Kim o?
Benim anne.
Aa, aa!
Sürpriz.
Niye haber vermedin kızım?
Birden esti. Ay neredeyse niye geldin diye soracaksın.
Sormam tabii. Çok memnun oldum da... Başın dertte mi yoksa yine dedim. Öyle bir şey yok değil mi?
Hayır yok. Aşk olsun anne ya. Hiç özlemedin mi beni? Hala dargın mısın bana?
Değilim. Daha da bir güzelleşmişsin sen.
Hayatımı düzene sokuyorum yavaş yavaş da ondan. Abur cubur insanları temizledim etrafımdan.
Levent'i hiç görüyor musun?
Magazin dergilerinde görüyorum. Sürekli sevgili değiştiriyor.
Aman ne yaparsa yapsın. Hadi koy çantanı içeri. Nazmi diye biri arıyor.
Bırak.
E sana vermek için aldım. Kim bu?
Hiç kimse. Gerçekten.
Ne kadar çabuk başını belaya sokuyorsun Ferhunde.
Anne, yine başlama. Yemin ederim ki bir şey yok.
Açmıyor.
Açmaz tabii. Bombayı attı kaçtı. Senin hesap soracağından emin oldu. Olay çıkacağından emin oldu. Artık seninle bir işi kalmadı ki.
Peki niye Leyla'ya böyle bir şey yaptı ki? Ne düşmanlığı var ona?
Abisinden intikam almak için kardeşini kullanmıştır. Boşanmak için mahkemeye de gelmedi. Onun sebebe ihtiyacı yok ki zaten.
Benim Leyla ile konuşmam lazım.
Bundan sonra ne konuşacaksın ki?
Ona haksızlık ettim.
Bence bundan sonra çok zor.
Bugün işin yok değil mi?
Pazar günü ne işim olsun? Hafta içi de evden çıktığım yok zaten.
İyi. Birazdan beraber çıkıp şunlara bakalım.
Ne onlar?
Sana güzel bir daire alacağım.
Ben senden hiçbir şey istemiyorum. Tut paranı. İş yapacağım diyorsun.
Bak bu denizde görüyormuş.
Sen beni duyuyor musun?
Evet. Hiç tartışmıyorum. İstanbul'a dönmeden bir ev beğenmiş olacaksın anneciğim.
Kendi üstüne yaparsın.
Tamam.
Keşke sen de gelsen. Burada beraber otursak. Hayatını burada kurarsın. İstanbul senin için de zor bir şehir. Ana kız burada sakin sakin yaşarız.
Hayır anneciğim. Benim daha orada yapacak çok işim var. Hadi. Bir an önce kalkalım da bakalım şu evlere. Ben üstümü giyiniyorum. Hadi.
Kalktım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.